Qué hermosa eres, igual que los ríos, los ríos que llegan a la mar. Esa tristeza de tu alma no te deja olvidar. Tantas sonrisas tratan de cubrir una vida entera, no dejas de mentir. Ay, ¿por qué te castigas? No merece sufrir. Sevda, sevda, la vida vale la pena de vivir. Sevda, ay sevda, aunque te cueste es morir.
Biliyor musun? Ölümsüz bir sevdayı gömdüm. Sen benim gülen yüzüm, sen benim canımdan ötem değilsin artık. Bitti. Son noktayı ben koydum. Sana olan büyük aşkımı istemeyerek ve kendi ellerimle kalbime kurşun sıktım dün gece.
De tanto
İki gözüm iki çeşme. Öldürdüm içimdeki seni.
Un pájaro herido que no es capaz de volar. Ay, la cuerda de tu corazón llora como el llanto.
Aşkını kalbimde sakladın. Sevdasını kutsal kıldın.
Esta es la historia de tu vida.
Adını kağıtlara, kalemlere değil, kan ile yüreğime yazdın.
Una una engañada.
Vefasız sevgilim. Öyle bir haldeyim ki bir yanım hala çok seviyor seni.
Dos años
Bir yanım nefret ediyor şimdi.
Perdido. Jamás te van a perdonar. Sevda, sevda, La vida vale la pena de vivir.
Gülüyor musun? Uzaktan baktığın enkazın, geride bıraktığın eserin halini. Oysa ben kimse koparıp almasın diye gönlümün ücra köşelerinde, en derinlerinde saklıyordum seni.
Ay, sevda, que te cueste morir. Sevda,
Rüyalarımda bile sevmiştim. Yerin bambaşkaydı kalbimde.
la vida vale la pena de vivir. Sevda, ay, sevda, que te cueste morir.
Biliyor musun? Her dilde ayrıdır sevda. Kimi üç günlük sever, kimi ölümüne sahip çıkar aşkına. Sevdin mi diye sorma bana. Dedim ya, bir zamanlar rüyalarımda bile sevmiştim. Öyle, öyle bir hale geldim ki uçurumun kenarındayım şimdi. Rüyalarımda sevmeyeceğim.
La vida vale la pena
Ecelin oldu son sözlerin dün gece.
de vivir.
Dün gece öldürdüm seni. Elveda.
Ay, sevda.
Elveda. Benden buraya kadar sevgili. Güneş doğdu. Düş bitti.
Aunque te cueste morir.
Düş bitti.